Ah, iki koca bebek uyanmış. Uyandınız mı bakalım? Sen de mi uyandın? Bakayım. Aa, büyük bebek de uyanmış. Ama emziğiniz nerede sizin? Emzikleriniz nerede? Aa, burada yok. Ben size emzik getireyim. Bekleyin bakalım. Ağlama ağlama, tamam, emziğini getiriyorum senin şimdi. Ay bak ağlıyorlar. Nerede acaba emzik? Oyuncak da götürsem olur. Şu oyuncağı götüreyim. Ah, buldum emzik. Emzik buldum. Diğeri nerede acaba? Diğerini de buldum. Bir tane de koca bebeğe oyuncak götürelim bakalım. Getirdim. Oyuncağınızı da getirdim. Ay, burada mıydın? Ah, aldı emziğini. Şunu atalım. Al bakalım sen de emziğini. Bakalım al sen de. Ah, koca bebek. Ama siz niye bu kadar erken uyandınız? Hadi sallayayım sizi, uyuyun bakayım. E, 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 e. Ama niye ağlıyorsun sen şimdi? Tamam peki, sallamıyorum sallamıyorum. Ne zaman uyanacaksınız peki? Hiç uyanmayacaksınız. Hii. Ay, sen de mi uyanmayacaksın hiç? Bak bak bak, o da sinirlendi. Kalkın ama size kocaman bir sürprizim var. Ay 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 ay, sinirlendi iyice. Aa, kalkamazsın oradan, düşersin. Düştü. Ama ikinize de süper bir... Aa, emziğini attı. Ama süper bir size he, sürprizim var. İçeride sizi bekleyen kocaman top havuzu var. Gidelim mi top havuzuna? Hadi. Tamam, açalım, bekle. Düşersin böyle. Ben şimdi burayı açıyorum size. Heh. Koş sen, koş koş koş. Hadi gel Emir, sen de gel. Gel bakalım, gel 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 gel. Allah, yuvarlandı. Kalk bakayım bakalım. Oo, büyük bebek gitti. Ay, kendini top havuzuna gömmüş Emir. Dur seni de oturtalım. Emir'i oturttuk. Sen de otur. Aferin. Şimdi topları üstünüze. Topları döküyoruz. Sevdiniz mi? Nerede emziğin? Nerede nerede? Yat. Su istedin. Hmm, biberonun şurada. Hemen alalım bakalım. Hemen su dolduralım. Hmm.
Sanırım yeter. Suyunu götürelim. Al bakalım suyunu. Al bakalım. Sevdin mi? Hadi güzelce oynayın, tamam mı? Ah. Ay o da sinirlendi. O zaman topları atalım size. Ay istemedi. Tamam sinirlenme, iç suyunu iç. Ben de Emir'e atarım, hoppala. Hop. Ay Emir'e de mi atmayayım, istemiyorsun? Tamam peki Emir'e de atmıyorum. Oyun oynayın hadi siz. Ben gideyim mi? Gideyim mi? Gitmeyeyim. Gideyim. Gideyim tamam ben gideyim. Bakayım ne yapıyorlar. Aa, uyudu mu annem koca bebek? Dur ben onu kaldırayım. Yatağına götüreyim onu. Koca bebek. Hadi kalk bakalım. Ay bak bak çırpınıyor bak. Koca bebek hadi gel seni yatağına götüreyim. Tut bakalım elimi. Kalk bakalım. Gel gel gel. Gel bakalım. Tamam ağlama hadi gel. Tut elimi. Gel bakalım. Ay yürü. Heh, emekle bakalım yürü. Yürü yatağına yürü yürü yürü. Yürü. Hayır hayır burada uyumaz. Yürü yürü yürü. Heh, yürü gir yatağına gir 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 gir. Ay kalk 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 gir yatağına gir gir gir. Ha, uyu bakalım. Al bakalım emziğini de. Tamam. Aa, attı emziğini. Hadi ben sana ninni de açacağım şimdi. Tamam. Tatlı rüyalar. Hayır, çabuk uyuyorsun. Çok kızarım. Hadi bakayım. E e e e e e e e e e. Ah, uyudu. Uyudu bari.
Ağlama tamam, hadi gel şeker almaya gidelim anneciğim. Hadi gel bakalım, gel şeker almaya gidelim. Aa, çok az kaldı, geldik geldik. Merhaba.
Merhaba.
Biz şeker almak istiyorduk. Aa, ne güzel şekerleriniz var.
Maalesef çocuğunuz yaramazlık yapmaya başladı.
Yapma anneciğim. Gel Emir, bakalım sana neler alsak.
Bundan mı, bundan mı, bundan mı?
Ee, meyveli şekerlerden istiyoruz ama portakal, karpuz, limon, çilek hepsini istiyoruz. Evet. Ee, bir de bonibon istiyorum.
Yeter mi?
Hayır, daha koyun, daha çok istiyorum. En iyisi şöyle yapalım mı? Bırakın siz bana. Evet.
Ne yaptınız? Bütün şekerlerimizi bitirdiniz.
Hayır, daha bitmedi. Biraz daha dökeyim. Evet, kalanlar da sizin olsun. Şekerlerimizi alalım.
Bu kadar da olmaz ama.
Bonibonlarımızı alıp gidiyoruz. Hadi gel Emir, gidelim anneciğim, gel.
Çekmeceler. Üf ya, bütün şekerlerimi bitirdiler. Ben en iyisi şu yukarıdaki şekerleri çıkartayım.
Eyvah, şekerimiz bitti Emir. Gel biraz daha şekerciye gidip şeker alalım. Alalım mı anneciğim? Hadi gel gidelim. Hadi yürü bakalım annem, gel. Merhaba, biz geldik.
Bir de ürünlerimiz var.
Oo, hepsi çok güzel.
Bir de şeker makinesi var.
Ee, o zaman ben şunu istiyorum. Şunu istiyorum. Şunu, şunu, şunu. Ee, bunu da istiyorum. Bunu da. Bunu da. Bir de bunu istiyorum. Aa, bu horoz da çok güzelmiş.
Bir de o kaldı.
Bunu da aldım. Şu küçükleri de alayım. Hepsini istiyorum.
Bir de bu kalmış.
Çileği de verin. Biz hepsini satın aldık. Teşekkür ediyoruz.
Ama bir şey diyebilir miyim? Hepsini alamazsınız.
Biz hepsini aldık. Görüşmek üzere. Gel Emir, gidelim bak. Anne bir sürü şekerler aldı.
Al bakalım, bu da senin olsun. Bunlar da hepsi senin olsun. Hadi gel anneciğim. Hadi gel annem, gidelim. Şeker bitti diye ağlanır mı? Yenisini alırız. Hadi gel gidelim. Ağlama. Gel bakalım, yenisini alalım gidip. Gel. Gel gel.
Yeter artık ya. Bütün ürünlerimi bitiriyorlar. Depolu, depodakileri çıkartayım da ürünüm olsun.
Tamam işte, hadi gel gidelim, ağlama yeter. Bak sana neler alacağım. Merhaba, biz geldik yine. Aa, neden üzgünsünüz?
Siz de bütün ürünlerimizi bitiriyorsunuz.
Ama çok güzel şeyler var burada.
Üstlerde de var.
İnanmıyorum. Bu nasıl bakayım? Aa, çok güzel bir sakız geldi şansıma.
İsterseniz buraya açıp koyabiliyorsunuz.
Çok güzelmiş. Aa, ben şunu... Aa, Emir, al bak sana ne buldum. Aa, aa, Emir bunu çok sever. Dur annem, al bakalım. Aa, ama bir kap yok mu neleri? Aa, çok güzel bir şekermiş.
Tuvalet şeker.
Tuvalet şeker mi bu? Ama almak istediklerimi... Oo, diş macunu sakız. Bir kap alabilir miyim? Şunu alayım. Şunu al. Şunları alayım. Şunu alayım, şunu alayım. Bunu, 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 bunu. Bunu da alayım. Bunu da alayım. Ee, o yumurtalar. Bunları da alayım. Bunu da alayım. Hepsini alıyorum bu sefer. Beyefendi.
Hı.
Hepsini alıyorum. Hepsi bizim oldu. Hepsini güzelce gidelim tadalım bari neler var diye. Bakayım bir de Emir'e tattırayım hatta. Emir bak sana ne buldum. Gel bakalım tadına.
Tadına alacak mısınız?
Ah, gel tadalım anne. Güzel mi? Sevdin mi? Efendim?
Bunu da çocuğa hediye ediyorum.
Oo, çok teşekkür ediyoruz. Alabilir miyiz? Bu da seninmiş anneciğim. Hadi al bakalım.